Sevgili dilsiz kaval sever kardeşlerim. Şimdi kaval nedir, nasıl çalınır, nasıl başlayabilirim, nereden başlayabilirim? Öncelikle bir kaval mı alayım, ne yapayım gibi kaval seviyorsunuz, çalmak istiyorsunuz, dinlemeyi de seviyorsunuz. Bir kaval sevdalısınız, bir kaval edinmek istiyorsunuz. Ama tabii konuya da hakim değilsiniz. Ne yapmalıyım, kavala nasıl başlamalıyım? Bir yol gösteren var mı diye araştırdığınızda bana rastlayabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, ben profesyonel kaval üreticisiyim. 30-35 yılı buldu. Hem üreticisiyim hem de icracısıyım kendime göre. Sahnelerden geldik. Zorluklardan geldik daha doğrusu. Yani bizim zamanımızda kaval edinmek, kavala rastlamak, düzgün bir kaval alabilme şansımız çok zordu arkadaşlar. Yalvar yakar birilerinden rica ediyorduk. Yani işte kaval nereden alabilirim, ne yapabilirim diye bir sevdalı olarak. Sevgili kardeşlerim, kaval çalmak öyle gördüğünüz kadar zor bir olay değil. Yani öyle efendim ben nasıl çalacağım, boş boru. Bakın arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Ne görüyoruz? Bomboş bir boru. Bundan ses çıkaracağız. Kaval, dilsiz kaval budur arkadaşlar. Bir tane kav kelimesi zaten içi boş. Kav yani ne deriz? Yılanın kavı deriz mesela. Yani içinden çıkmış bir boru gibi bir şey oluşturmuş. Kav kelimesi oradan geliyor. Kaval arkadaşlar içi boş bir borudur. Hiçbir dile sahip değildir gördüğünüz gibi. Bundan ilk başta ses çıkaracağız sevgili kardeşlerim. Ses çıkarmak için hemen bir kaval almaya yönelmenize gerek yok arkadaşlar. Etrafınızda, çevrenizde, nalburlarda, evinizde dahi bu plastik PVC borulardan bunun aynısını bulamazsınız. Sorun değil yani. Bu böyle olunca ses çıkıyor da başka türlü bir boru olunca ses çıkmıyor diye bir şey söz konusu değil sevgili kardeşler. İlk başta evinizde herhangi bir PVC boş bir boruyu temin edin kardeşim. Şöyle şu bir boy, mesela bu ne kadar? 50 santim, 60 santim, 65 santim. Önemli değil. Yani ölçünün bir önemi yok sevgili kardeşim. Şöyle bir parça plastik boru temin edin. Bakın şöyle temiz, içi dışı temizse yıkayın bir öncelikle. Daha sonra arkadaşlarım bir boy kestikten sonra elinize bir parça zımpara alın. Bunu her yerden, nalburlardan temin edebilirsiniz. Alın size zımpara. Ağız kısmını sevgili kardeşim şöyle Yonta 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 sürte sürte. Tabii ben bunu farklı aletlerle yapıyorum. Matkapla yapıyorum. Siz zımparayla şu şekilde ağzını sivriltin sevgili kardeşlerim. Sivrilttik mi? Tamam. Ne oldu? Kavalımızın, çalışma kavalımız hazır. Perde açmaya gerek yok. Şu aşamada hiçbir şey bilmiyorsanız, ses çıkaramıyorsanız bir kavaldan ilk başta şöyle bir boru temin edin. Kardeşim, bundan ses çıkaracağız. Nasıl ses çıkaracağız? Sevgili kardeşim, bunun ucunu sivrilttikten sonra, her tarafını güzelce eşit bir şekilde sivrilttikten sonra şöyle yandan bakın düz üflersek hiçbir ses çıkmaz. Bundan nefes de yetmez. Yani bundan nasıl ses çıkaracağım? Nasıl buna nefes yetiriyorsunuz? Nasıl çalıyorsunuz? Diye böyle hayretler içerisinde kalıyorsunuz, biliyorum. Ama bunun o kadar büyük bir numara olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Çok basit. Bakın. Bakın arkadaşlar, burada hiçbir perde açılımı yok. Dümdüz bir boru sevgili kardeşlerim. Bunu YouTube'da yayınlamak için böyle bir video yapıyorum sevgili kardeşlerim. Faydalı olacaktır size mutlaka. Arkadaşlar hani önceden hani kaval olmazsa ses çıkaramam. Hemen kaval almaya meyilli bir davranışa giriyorsunuz. Kaval aldıktan sonra da ses çıkaramıyorsunuz. Ondan sonra da size problem oluyor. Kardeşim hiç para vermeden bir tane süpürge sapını şu çaplarda, bakayım çapı ne kadar geliyor aşağı yukarı. Dıştan dışa kardeşim 2.2 yani 22'lik. Ben kumpası nereden alacağım ölçmek için diyorsanız da bakın metre. Şöyle bakın. Evet. İkilik yani 1 2. Arkadaşlar biz 20 diyoruz buna. 20 milimetre. 20, 22 gibi, 25 gibi çok önemli değil. Çapının da bir önemi yok fazla. Ha, çok geniş olmasın. Şu çaplarda gördüğünüz gibi bir tane boru temin edin. Arkadaşlar bundaki ses çıkarma prensibi nefesinizin, arkadaşlar nefesinizin çarptırarak, yani şu bölüme çarptırarak bir tarafını dudağınızla kapatıp şöyle bir tarafını kapattınız, bir tarafına üflediğiniz zaman nefesiniz şu bölüme çarpacak ve oradan bir ses çıkacak. Bu doğal olarak çıkması gereken bir şey.
Tabii biz şimdi alışkın olduğumuz için yılların tecrübesiyle hemen alır almaz bu sesi çıkarabiliyoruz. Ama siz de çalışma yaparsanız bu sesleri çıkarabilirsiniz. Hiç zor bir olay değil yani. Çok da kolay değil ama zor da değil. Öğrendiğiniz zaman aa bu kadar kolay mıymış falan diyeceksiniz sevgili kardeşlerim. Bu sesi çıkaramazsanız bu kademeli sesleri, yani şunu, bu sesleri, bu kademeli sesleri çıkaramazsanız kaval çalmakta zorlanırsınız. Tamam sevgili kardeşim. İlk başta dediğim gibi bir tane çalışma borusu temin edin. Şiddet olarak arkadaşlar bakın bu şekilde değil sevgili kardeşlerim. Kaval çalmak için çok yumuşak bir şekilde ıslık çalma şiddetinde üfleyeceksiniz. Yani ben unuttum ıslık çalmayı da. Bu şiddeti düşünün. Nasıl ıslık çalıyorsunuz? Bunu herkes yapabilir. Çocuklar da yapabilir. Bu sesi, bu şiddeti düşünün. Bakın ıslık çalarak yaklaştığımda boruya, şuraya çarptırdığımda nefesimi ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle bir tarafında dudağımla kapatıyorum. Açıklık bırakmıyorum. Bir tarafında açıklık bırakmıyorum. Dudağıma yaslıyorum. Şöyle mesela ne tarafa doğru çalıyorsam, ne tarafta rahatsam sağ veya sol. Ben solak çalıyorum arkadaşlar. Siz de sağlak çalabilirsiniz. Sağınıza doğru tuttuğunuzda evet şu şekilde borunun bir tarafını dudağınızı piston gibi kapatıp bir tarafına ıslık şiddetinde üflediğinizde o kavalın sesini duymuş olacaksınız. Çok da mutlu olacaksınız onu duyduğunuzda. Evet diyeceksiniz, ben kaval çalabilirim diyeceksiniz. Sonra bir kaval temin edeceksiniz. Bunu benden öğrendiyseniz tabii ki benden temin edin bu kavalı. Bu şekilde de ben de işimi yapmış, daha fazla kaval satmış olurum. Değil mi kardeşim? Benden öğrendiysen gidip başka yerden de kaval alma. Kavallarımız ekonomik kardeşlerim. Yıl itibariyle hani bu videoyu sonra gördüğünüzde ucuz gibi gelebilir. Çünkü Türkiye'de fiyatlar çok hızlı bir şekilde, kademeli bir şekilde yükseliyor. İşçilikler yükseliyor, her şey yükseliyor kardeşim. Gıdalar yükseliyor, mazot yükseliyor. Onun için şu anki yıl itibariyle, gün itibariyle kavalımızın tanesi ekonomik 350 TL.
Bunu temin etmek için beni arayabilirsiniz. Hemen de temin edebilirsiniz. Sonra da temin edebilirsiniz. Size kalmış bir şey. İlk başta dediğim gibi üflemeyi öğrenirseniz ileriki aşamada da kavalınızı yaptırırsınız. Bu tip kavallar arkadaşlar ahşap ya da farklı kamış, kargı gibi malzemelerden de üretiliyor. Pirinçten, alüminyumdan, çeşitli materyallerden üretilebiliyor. Tabii her şeyin fiyatı materyaline göre, işçiliğine göre, teminine göre fiyatlar artabiliyor. Tabii ağaç kaval temin etmek çok daha pahalı. Ama bir PVC'nin şey anlamında, kullanım anlamında kolay, bakım istemeyen bir malzeme. O size kalmış. Nasıl bir kaval temin etmek istiyorsanız o şekilde bir kaval temin edersiniz sevgili dostlar. Ama bir boş borudan şu sesleri çıkarın. Kavalımız 2,5 oktavdır arkadaşlar. Bittiğinde 2,5 oktav olacaktır. Bakın şu anda ben bir tane mi kaval üretiyorum. Yine bir sipariş. Ama bunu üretirken de size bu tip bilgileri vermek istedim sevgili kardeşlerim. Kaval yapmak da öyle kolaylıkla yapılan bir şey değil. Çok bilgiye dayanan, çok eski mazisi olan çalışmalara, çok büyük çalışmalar yapılmış, Ar-Ge çalışmaları yapılmış olması gerekiyor. Çünkü bir boruya delik açmakla o kaval olmuyor sevgili kardeşlerim. İş çapıyla başlayıp son sesten yola çıkarak bütün sesleri matematiksel olarak yerine getirdiğiniz zaman o kaval kaval oluyor sevgili kardeşlerim. O profesyonel bir iş. Onu anlatsam da anlamazsınız. Ama çalmayı, üflemeyi kardeşim öğrenebilirsiniz. Mesela bitmiş bir kavaldan yola çıkarak benim eski kavallardan diyelim ki şöyle bir kaval bitmiş halini aldınız. Düzeni de sevgili dostlarım dilli kavallar gibi sıralı şekilde, zurna gibi sıralı şekilde değil de atlamalı şekilde arkadaşlar gidiyor.
Bakın ne yaptım? La, si, do, re, mi, fa, sol, la diye sıralamayı düşünün. Yani nota bilmenize de gerek yok sevgili kardeşlerim. Bakın şu sesimiz la olarak kabul ediyor. La, si, do, re, mi, fa, sol, la diye ne yapıyor? Aynı parmaklar bak 1, 2, 3 parmakta bir gamı tamamlayabiliyorum. Bu da nasıl oluyor? İlk başta düşük üflüyorum. La, si, do, re dedik değil mi? Mi, la, la. Arkadaşlar 3 parmakta aslında diğer kavallara göre daha kolaydır. Makama göre parmakların yerleri değişebiliyor. Bu niye bu kadar delik var? Çünkü bir sürü makam var, bir sürü ses var. O makamları çalabilmek için bu perdeler kimi kapalı, kimi açık şekilde. Mesela Hicaz çaldım. Bunun gibi arkadaşlar o sonraki iş çalışmalarla ortaya çıkacak bir şeydir. O profesyonelleşmeye doğru yöneldiğiniz zaman o makamları çalacaksınız. Sevgili dostlarım, hepsi bu. Kavaldaki bütün numara bu. Çok kolay öğrenebilirsiniz. Bunu göreceksiniz. Söylediklerimi yapın. Bir tane süpürge sapı gibi bir şey bulun. Ağzını sivriltin ve üflemeye başlayın. Sevgiler, saygılar. Kültürümüzü devam ettirmek için sizin gibi kaval sevdalılarına ihtiyacımız var. Lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.